Sıla ben, e, Malatya'dan katılıyorum.
Kaç doğru yaptık sınavda?
E, yirmi iki doğru iki yanlışım vardı. Ben sizin animasyonlarınızı çok izliyordum. Böyle hani bir de hiç böyle ders çalışıyormuş gibi de hissettirmiyordu. Hani ders çalışmadığım süreçte bile izlediğimde böyle sıkmıyordu beni, böyle çizgi film gibi olduğu için. O yüzden de böyle birkaç defa bile izlemiyordum. Bir kere izlediğimde direkt aklımda kalıyordu ve o bende garantiydi artık. Yani bazen böyle biraz saçma olsa da aslında daha iyi aklımızda kalıyor <laughs> saçma şeyler. O yüzden benim için çok kolay oluyordu yani. Ama dediğim gibi o görsel zeka bana çok yardımcı olduğu için hani animasyon gibi şeyler izlemek bana çok katkı sağladı yani.
Hı.
Netlerimi şöyle arttırdı. Şimdi biz mesela ne kadar sınavda çıkmasa da e, her şeyi bilmek zorundayız denemeler için. E, ve mesela sizin şu Ö S Y M sorar videolarınız vardı son zamanlarda, işte şu çıkabilir falan diye. E, onlara çok bakıyordum ve denemede mesela çok karşıma geliyordu. Atıyorum hafta sonu baktıysam hafta içi girdiğim sınavda direkt görüyordum. Hani böyle e, çalıştığının karşılığını da hemen alınca insan böyle daha birçok bir şeyler yapmak istiyor. Ya şöyle mesela e, derse vereceğim zamanı vermiyordum. Mesela derste kendi e, bütün süremi kullanıyordum ama dediğim gibi hani boş zamanlarımı da onunla değerlendirebiliyordum. Hani bu beni sıkmıyordu veya dinlenmemiş gibi de hissetmiyordum. Hani mesela normal oturduğum yerde veya yatmadan önce bile böyle açıp izliyordum yani. Hani aklımda kalması açısından. Öyle. Yani hiç beni yormuyordu. Hiç yoracak bir şey değildi. E, sınava çalışmadan önce e, izlediğim birkaç kanal vardı. Onlar e, bunu önermişti. Akılda kalması açısından işte görsel zeka falan filan. Onlarda görüp zaten o animasyon kısmına tutulmuştum. Benim için önemli olan oydu yani baştan beri söylediğim gibi. Yani bu kadar iyi beklemiyordum. Hani diyordum ki ne kadar animasyon da yapsalar sonuçta hani sende bitiyor ve hani ne kadar aklında kalabilir. Ama hiç bir daha izleme şeyine gerek duymadım çünkü sürekli başa dönüyoruz. Mesela işte üç tanesini söylüyoruz, hadi bir başa dönelim, tekrar edelim. O çok böyle oturtarak gittiği için bana çok katkı sağlamıştı yani.
Animonik edebiyat çalışmak sence sıkılmanın önüne geçebiliyor mu? Öğretirken eğlendiriyor mu?
Ee, ben hiç sıkılmadım. Hatta eğlendim yani. Öyle sürekli kitaplardan birazcık gerçekten sıkılıyoruz. Hani farklı bir şey yapacaksak illa veya bir şey izleyeceksek en azından onu izlemek zaman kaybı da olmaz. Hem de bize bir şey öğretir. O yüzden de bence çok mantıklı yani o kitaplardan kafanı kaldırıp bir şey öğrenmek. Yani benim için çok önemli oldu o ve hiç böyle edebiyat çalışıyormuş gibi hissetmiyordum o yüzden. Hani bana anımsatacak şeyleri sürekli buluyordum. Öyle yapmalılar bence.
Seni tebrik ederim bu cevabından ötürü. Çünkü şöyle, ben bir seminer hazırladım bu direkt bu konu başlığı adı altında. Yakında da yayınlanacak. Doğrudan az önce seninle birlikte yaptığımız bu sohbetteki konuları anlatıyorum. Öğrenmenin eğlenceli hale gelmesi şart. Yani sonuç elde etmek istiyorsak onu bir şekilde oyunlaştırarak, eğlenceli bir şekilde dönüştürerek çalışmamız gerekiyor.
Evet.
Bununla ilgili bir seminer hazırladım. Hatta orada anlatıyorum. Bu kafa yapısına sahip ol-, olduğun için de seni tebrik ediyorum. Başarılı olacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Animonik kullanmayı düşünen, eğitimimize katılmayı düşünen diğer öğrencilere tavsiyen nedir? Evet.
Max verimi almaları gerekiyor. Her açıdan kullanmaları la- lazım. Ee, yani dediğim gibi hani eğer görsel zekası çok iyi olan öğrenciler varsa yani sürekli açıp izlemeliler. Yani ben mesela bir kere izledim ama her boş vaktimde. Yani çünkü garantiye almış oluyorsun. O yüzden de benim için en önemli olan şeylerden biri garantiye almak. O da tam böyle oturarak gittiği için onlar zorlanmayacaktır. Yani ben çok tavsiye ediyorum bana çok yardımcı olduğu için. Yani onu söylemeden edemem. Ee, öğrenciler de eğer dediğim gibi hani edebiyatın altından nasıl kalkacağız, çok şey var şöyle böyle diye düşünüyorlarsa ve hani daha da böyle eğlenceli hale dediğim gibi getirmek istiyorlarsa bence kullanmaları gereken net bir şey.
Öyle. Size de çok teşekkür ediyorum. Emekleriniz için çok sağ olun. Yani bu birazcık da benim haddime değil tabii ki, siz her şeyi en iyisini düşünüp yapmışsınız.
Yok, hayır.
Hani bir sorunla karşılaşacak olsam veya karşılaşmış olsam kesinlikle söylerdim.
Öyle düşünme.
Ama herhangi bir sorunla karşılaşmadığım için size ekstra bir düşünce de sunamıyorum yani, özür dilerim. Ya aslında siz her şeyi yapmıştınız. Hani çı- çıkabilecek sorulara kadar söylemiştiniz. İnanın hiç aklıma gelmiyor şu an.
Animonik'in en sevdiğin özelliği neydi?
E, tabii ki de animasyon. Çünkü başka bir şey bilmiyorum, böyle görsel zekayı da sunan başka bir şey bilmediğim için bana çok farklı gelmişti yani. E, bu kadar oturtarak gidemezdim. Belki o sınav anında hani en azından bir gözünüzü bile kapatsanız bir ses veya bir gö- görsel illaki aklınıza geliyor. Ama o kitaplardan başka büyük ihtimal hiçbir şey gelmeyecekti aklıma. Ya belki de bu kadar netim olmayacaktı. Bir şeyleri garantiye alamayacaktım. Doğru bildiğim yanlışları göremeyecektim. O açıdan yani o olmasaydı galiba bu kadar olmazdı.
Sana Animonik'in yakında kullanılamayacağını söylesem tepkin ne olurdu?
Üzülürdüm. <laughs> Gerçekten derdim ki nasıl ya, o kadar kitap üzerinden mi çalışacağım? Çünkü gerçekten şöyle şöyle kitaplar ve çok artık insanı bir zaman sonra bunaltıyor, sıkıyor. Bir de o sınav psikolojisi, sınav süreci, sürekli kitap görmekten inanın çok sıkılıyorsun. Sen ne kadar YouTube kanalları olsa da onlar da bir kalem bir kağıtla veya ne bileyim sürekli bir bilgi dolduruyorlar. Ve hani öyle belki de bazen böyle dalıyorlar yani, dinlemek için dinliyor herkes. Üzülürdüm.
Ücret konusunda takılan öğrencilere ne dersin?
Ya şöyle,
Ödenen ücrete de değiyor mu? Yapılan yatırıma değer mi?
Ee, şöyle şimdi sonuçta dershane fiyatları, okul fiyatları, özel ders fiyatları hani çok çok fazla ve inanın hani on parayı buna vermeseler bile o para sizden boş yere bir şekilde çıkıyor. En azından hani bir şey öğrenebileceğiniz veya değecek, hani ya buna verdim ama evet bu da bana bu katkıyı yarattı diyebileceğiniz elinizde bir şey olsun. Çünkü yani açıkçası ben dershaneye gitmedim depremden sonra. Sadece kütüphane kullanıyordum ve kendim hallettim ikinci dönem kısmından sonra sınav sürecini. Ekonomik kısmına takılmasınlar yani, işleri rahat olsun.
Anladım. Peki Animonik'i bir arkadaşına veya üniversite sınavına hazırlanan başka birine tavsiye eder miydin?
Ettim. <laughs> Hepsini ettim edebiyat konusunda soranlara. Onlar da umarım bir an önce başlarlar. Şimdi şöyle, zaten önerdiğim arkadaşlarım benim her zaman böyle e, kodladığım insanlar ve hani şey derdim ya bizden başka yapanlar da var da daha profesyonel bir şekilde. Çünkü hani biz ne kadar kodlasak da işte ha şu gün şunu yapmış katılıyor musun? Şununla şunu falan kelime oyunu gibiydi. Onları bağdaştırıyorduk ama daha profesyonel bir şekilde tabii daha çok akılda kalır. Çünkü bazen hani kendimiz yaptığımızda kodlamayı bile unutuyorduk. Ya bunun kodlaması neydi falan filan gibi. Görsel zekayı katamıyorduk çünkü. Ama görsel zeka araya girdiği için onu söylerdim yani ilk. Ee, şöyle e, mesela ben e, şey konusunda çok zorlanıyorum. Yani bana genel olarak e, deneme çözmek çok zor geliyordu. İşte sabah uyan, işte edebiyat denemesi çöz, sosyal denemesi çöz, Türkçe denemesi çöz, <laughs> matematik denemesi çöz. Ama bunu birazcık daha böyle e, indirdim. Hani en azından böyle kendimi birazcık alıştırdım. E, ya dediğim gibi bana açıkçası hani bilgi yönünden de tabii ki ama motivasyon yönünden de çok ileri götürdü beni. Hani düşünsenize, çünkü ders olarak görmediğiniz bir şey ve size bir şey öğretiyor.
Hı hı. Evet.
Yani çok aslında üst düzey bir şey.
O yüzden de hani bana motivasyon açısından e, çok e, yol kat ettirdiği için açıkçası birazcık da dersten, derse verdiğim zamanı bana verdi. Yani bu açıdan çok bana katkısı vardı motivasyon, zaman. Soru tahminleri bence çok önemli.
Seni ne tatmin eder?
Çünkü mesela hani e, sizin söylediğiniz şeyler A Y T'de çıkmasa bile mesela beklediğimiz şeyler T Y T'de çıktı. Yani Türkçenin paragrafında da olsa e, çıktı mesela. Hani biz bu sene kesin şey diyorduk. İşte Ahmet Hamdi Tanpınar'ı kesin bekliyoruz. Mesela Sezai Karakoç'u kesin bekliyorduk. E, Namık Kemal'i bekliyorduk. İşte Fuzuli'yi bekliyorduk.
Bu isimler seçeneklerde geçti.
Bilmesen bile bildiklerinden yapabilirsin, doğru. Bir de bu sene çıkmaması seneye de çıkmayacağı anlamına da gelmiyor yani.
Evet.
O da bize bir yol.
Gelmiyor. Bir öyle bir şey. Teşekkür ederim. Güzel düşüncelerin için ben tanıştığımızda çok mutlu oldum.
Evet. Ben de çok memnun oldum.
Ee, çok güzel bilgiler söyledin bize. Ee, e, iletmek istediğin bir şey olursa sosyal medyadan iletebilirsin.
Çok teşekkür ederim.
Yine WhatsApp'tan bize, bize yazabilirsin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tamamdır.
Kendine iyi bak. Başarılar diliyorum.
Siz de çok dikkat edin. Çok teşekkür ederim emekleriniz için.
Sağ ol. Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal. Bye bye.